Ne varsa orada. Venüs! Çık oradan çabuk. Çabuk çık oradan. Seni var ya. Yaramaz seni. Otur yavrum oraya bakayım. Venüs. Venüs otur oğlum oraya. Venüs otur oğlum oraya. Venüs otur yavrum oraya. Aferin benim oğluma. Aferin. Sen mama yiyecek misin? Sana mama getireyim mi oğlum? Sen mama istiyor musun? He tamam oğlum benim, ben getiririm oğluma. Şşt. Tatlı şey. Ne yapıyorsun oğlum? Şşt. Oğlum. Venüs.